Günaydın. Bize çok fazla gün güzel aymadı ama umarım size güzel aymıştır. Halimizden de anladığınız üzere Karen Hanım mızmızlığıyla günaydın dedi bize. Sabah eşim geldi işten. Karen'in üzerini örtmesini istemiştim. Ver bakalım. Karen'in üzerini örtmesini istemiştim. Örttü. O sırada uyanmış galiba. Sonra anne e diye bir ses geldi. Koştum gittim. Anlatmama izin vermedi. <laughs> O yüzden mecbur çizgi film açtım. Arkadan Kayu çalıyor. Sabah üzerini örttüğünde hiçbir şey yokmuş. Sonra anne e dedi. Ben de koşarak odasına gittim. Bir de ne göreyim yani, karşılaştığım manzarayı hiç kimse görmek istemez. Dehşet bir şekilde affedersiniz kusmuş. Yatak, yorgan hiçbir şey kalmamış. Kıyafetleri falan anne e diye ellerini gösteriyordu. Ben de bitti diye düşünerekten kucağıma aldım ve aldığımla birlikte halıya ve direkt köşede bulunan oyuncak sepetine doğru bir daha bir kusma. Ne yapacağımı şaşırdım. Benim üzerim, halı, oyuncak sepetinin içi, yani tüm oyuncaklar. Zaten yatak yorganı hiç saymıyorum. Hepsi mahvoldu. Birazcık kendine geldikten sonra duşa götürdüm. Güzelce bir duş aldırdım. Mis gibi yaptım. Hatta saçlarımızı da yaptık. Gayet usluydu. Şükür şimdilik bir şeyi yok. Ateşi falan da yok. Böyle bir mızmızlığı da yok. Ne diye düşünüyorum. Hani inşallah öyledir. Yediği belki ağır gelmiştir diye düşünüyorum. Bakalım şu an odaya girişeceğim. Neler yapacağım bilmiyorum. Şu an bir Karen'i iyice bir doyurdum ettim tekrardan. Çünkü karnı bayağı acıkmıştır diye düşündüm. Altına da böyle battaniye serdim ki eğer tekrar kusarsa falan şey olmasın diye. Etrafı yine batırmasın diye. Öyle bugünümüz şimdi böyle başladı. Bakalım gün içerisinde biz neler yapacağız. Banyonun halini tahmin edebiliyorsunuzdur. Daha bu görünen kısmı, hatta iki posta da yıkandı. Şu an bunu asmaya götüreceğim. İlk önce bir duşakabinde arındırdım o pisliğini. Sonra sonra atıyorum. Beni en çok korkutan ise şuradaki yün yorganı. Bu yün yorganı küçük, evet makineye sığar ama sonrasında nasıl kurur İnanın bilmiyorum. Çünkü hava yağmurlu zaten. Hatta yani bu hazır yorgan bu bile mahvolmuş. Buna nasıl denk geldi bilmiyorum. Bunun bile kuruyabileceğini düşünmüyorum. O yün yorganı artık Allah kerim. İnşallah yarın hava güzel olur. Direkt havalandırırım. Halısını bir sildim ama tekrar makineye atacağım. Makinede şu an battaniyeleri ve çarşafı dönüyor. Bakalım yani 4-5 defa çalışacak en az. Ben de şimdi bir odayı toparlayıp hemen odayı silip süpürmem lazım. Oyuncakları da duşakabinin içine getirip orada köpürte köpürte yıkayacağız artık. İnsanın kendi çocuğu illaki midesi bulanmaması gerekiyor ama haliyle sabahın ilk saatleri olduğu için ben de kendim de açım zaten ve o görüntü, o koku, daha uyanır uyanmaz onlarla karşılaşmak biraz midemi bulandırdı. O yüzden de yaparken biraz zorluklarla yaptığım için video çekemedim. Şimdi şöyle bir odayı göstereyim. Odayı birazcık hallettim gibi, yani şükür kullanılabilir halde, yani öğlen uykusunu falan yapabilecek. Yatağını tamamen söktüm. Bunu takmamıştım. Yani bu temizdi, bunu şimdi taktım.
Normalde yatağının üzerine, yani sünger yatağının üzerine bir tane de yün yatağımız vardı. O yüzden o yün yatak mahvolmuş. Alttaki süngere geçmemiş. Bir yönden iyi çünkü kullanabileceğiz şu an birkaç gün içerisinde. Çünkü onlar kurumaz eminim. Çarşaflarını değiştirdim. Tekrardan yeni bir battaniye koydum. Yatağın üstünde olmazsa olmaz peluş oyuncak istiyor uyurken. O yüzden bunu koydum. Yastığını değiştirdim. Dediğim gibi bu da temiz vardı. Onu taktım. Yedek bir tane halım vardı. O halıyı serdim. Böyle oyuncaklarını tekrardan, şurası da mahvoldu çünkü. Çünkü yataktan böyle alınca bir buraya gitti. Sonra bir de şu köşedeki oyuncak sepetine girdi. Oyuncak sepetindeki oyuncakları da yıkadım. Kuruyanları şimdi buraya koydum. Yani şu üsttekilerle falan değiş tokuş yaptım. Çünkü birazcık canı sıkkın olduğu için oyuncaklarla oynatmak istiyorum. Böyle mis gibi oldu yani şükür, iyice köpürte köpürte yerleri falan da iyice sildim ettim. Camı da açık zaten, havalanıyor. Bu odayı birazcık kapısını çekeyim çünkü ceyran yapıyor. Bir daha bir şeyler yedirmeye çalışacağım. Ya şu kızın güzelliğine bakın. Annesi yoruluyor diye o süpürge tutuyormuş. Süpürdün mü annem? Ne yapıyorsun Karen? Ne yapıyorsun? Bana söyler misin? Ay beni de çekecek Karen. Ben koltukları süpürecektim. Başlığı almaya gittim. Geldim ki bu açmış böyle koltuklara falan tutuyor. Ben hala bir çay falan içmedim. Bunun böyle keyfi yerindeyken şükür. Mecbur çizgi film de arkada açık duruyor ama pek izlemiyor herhalde. Bu bununla oyalansın yani, yapacak bir şey yok. Ben bir hızlıca gideyim, kahvaltı yapayım. Zaten kahvaltı dediğimde kahvaltılık ve çay sadece. Kızım da burada oyalansın. İnternetten baktım kusan bebeğe ne yapabilirim diye. Yani genelde mide üşütmesinden falan kusuyorsa nane limon falan kaynatılıyormuş. Patates püresi veya patates haşlama direkt ısırarak yiyebiliyorsa. Ben böyle bir patates haşladım, böyle ezdim. Şimdi yedireceğim çünkü şu an midesi bomboş. Yani bir şeyler girmesi gerekiyor. Saat 1'e olmak üzere. Bakalım nane limon da koyacağım. Onu da biberonuna veririm artık, birazcık ılıtıp öyle içer. O kadar işin gücün arasında bu hale girdim. <laughs> Çünkü bugün bizim aile günümüz var. Kadınlar arasında böyle ayda bir toplanıp gün yapıyoruz. Bugün de amcamlardaydı. 3. sıradaki amcamda. Anneciğim durur musun? Karen de çok şükür iyi. Eğer Karen böyle bir daha kussa falan tek gitmeyecektim. Anneciğim lütfen ama. Bir gel bak, çıtırt yapıyorum. Seni de yapayım, ister misin? Şu an kuş var camın önünde. Onunla oynamak istiyor. Dediğim gibi 3. amcamdaydı gün. Neyse Karen burada müsaade etmeyecek. Bari diğer odada konuşayım. Onlara gideceğiz. Hazırlandım. Çok şükür evin işlerinde bayağı bir yoluna koydum. Karen'in odası zaten dediğim gibi bitmişti. Benim için önemli olan da orasıydı. Çünkü geldiği zaman uyuyabilsin falan diyerekten. Öğlen uykusunu burada değil orada yaptırmayı düşünüyorum. Bilmiyorum uyur mu. Aslında çok erken uyandı. Uyuması gerekiyor. Buraya bile ses geliyor.
Neyse öyle hazırlandık, giyindik, kuşandık. Şöyle <laughs> bir tane ceket giydim. Normalde başka bir şey giyecektim. Aklımda başka bir şey vardı ama malum kızım da birazcık rahatsız olduğu için rahat edebileceğim bir şey giymek zorunda kaldım. Öyle bir tane altıma kot çektim. Öyle. Hazırlandık, süslendik. Kızımı da hazırladım. Yedek kıyafetlerini de bol bol aldım. Umarım orada da bir şey yapmaz. Çünkü çok mahcup olurum gerçekten. Yani sonuçta kadın temizlik yaptı, o kadar etti. Yani onu evi batırmak istemem. Tabii ki de ben temizlerim falan ama gene de çıkmaz falan bir şey olur, Allah korusun. Öyle bakalım, oraya gideceğiz. Orada da çekerim. Yengem çok marifetlidir. Bakalım gösteririm size de gün sofrasını. Size de fikir olur. Bakalım günlerimize neler yiyoruz. Siz de görmüş olun. Fikir olsun. Gidiyoruz bakalım dışarıda. Bu arada çok yağmur yağıyordu. Şimdi durdu. Durması da iyi oldu. Hemen hızlıca bebek arabasıyla gideceğiz. Karen Hanım'ı da böyle göstereyim. Bir tane slopet giydirdim gömleğiyle birlikte. <laughs> Utanıyor, utanıyor, kaçıyor. Bu arada hala dağınıklıklarımız var. Kusura bakmayın. Yani olur o kadar. Çünkü alelacele çıkıyoruz. Bu arada eşim de evde uyuyor. Umarım ona da yetişirim. Yemek falan bir şeyler ayarlayacağız artık. Böyle. Kızımın da saçlarını zaten sabah duştan sonra yapmıştım. Çok güzel oldu. Biz geldik. Bebişler yaramazlığa başladı bile. Karen Hanım tableti buldu. Burada da Aras Bey var. Aras, el sallar mısın? Evet, el salla. Evin kuşu hazırlanamamış, yetişememiş. Zeynep, el sallar mısın? Bir maşallahınızı alırız minnoşlara. Bunların üçü de birbiriyle çok yakın yaşları, akranlar. Hatta tam birer yaş var. 2 yaş olacak. Aras 3, pardon Aras 4, Karen 3 olacak. Şşt. Biz gezmelerden geldik. Yemeğimizi yedik. Şimdi de Karen Hanım'la yapboz yapıyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Güzelce dinlendik. Şimdi Karen'in yapboz yaptırıyorum. Bir taraftan da yemek yediriyorum. Karen kuşum da burada yapboz yapıyor. Aslında çok zor bir <laughs> şey yapboz. 60 parçalık falan ama ben bu A101'e gelmişti. İndirimde görmüştüm, almıştım. Sonra büyüyünce kullanır falan diye. Şimdi merak etti, yapmak istiyor. Ufak tefek böyle gözlerini falan birleştiriyor ama haliyle tamamen birleştiremiyor. Şu diğer hayvanlı yapbozlar zaten üçer parçalık, dörder parçalık, bunları çok güzel yapabiliyor. Hatta bayağı bir yıprattı, yırttı da. Biraz bunlardan yaptık. Şimdi de bu Kukuli'nin yapbozunu yapmaya çalışıyor kendisi. Ben de müsaade ettim. Kendi yapıyor. Bir taraftan da yemeğini yediriyorum. Erişte yapmıştım. Erişte yiyor. Ayran içiyor. Burada da mantar çorbası vardı. İçine ekmek doğradım. Onu bitirdi bile. Tabii ki her zamanki gibi bebeklerimiz de burada oturuyorlar. Kıyafetleri nerede hiç bilmiyorum. Asla kıyafetlerini durdurmuyor. Hadi yapalım Karen. Niye dolduruyorsun?
Arkadan da maç izliyoruz. Galatasaray. Ertesi günden merhaba. Yine hazırlandım. Yine gezmelere gidiyorum. Ne çok geziyor, ne çok geziyor demeyin lütfen. Ne yapalım, malum kış ayı boyunca sürekli evdeydik, sürekli evdeydik. Hoş böyle ev oturmalarımız falan oluyordu ama yani bahar gelince insan sürekli dışarı çıkası geliyor veya da evde sürekli ev işi, temizlik yapası geliyor. Ben de birazcık daha yeni baharın ilk günleri olduğu için temizliği birazcık daha sonraya erteleyip gezmekten tarafa kullanıyorum şansımı. Bugün hava çok güzel. Günlerden pazar. Hep birlikte sahile gideceğiz. Yani aile boyu sahile gideceğiz. Şimdi biz hazırlandık. Eşim sabah geldi işten. O yüzden uyuyor. O birazcık sonra dahil olacak. Haliyle biz de şimdi amcamlarla birlikte gideceğiz. Sahile piknik sepetimi falan hazırladım. Kızım mızmız durmuyor. Çünkü gideceğimizi anladı. Haliyle bir de giyindik, kuşandık. Anne hadi, anne hadi diyor. Uyku saati geldi. Nasıl yaparım bilmiyorum. Büyük ihtimal orada uyutacağım mecbur. Bilmiyorum. Sahili görünce de uyuyacağını da pek sanmıyorum. Şimdi keşke ehliyetim olsaydı. Hiç eşimi de beklemezdim. Amcaları da beklemezdim. Atlardım arabaya, giderdim. Kızımı da uyuturdum ama maalesef yok. Ama alacağım. Kafaya koydum, alacağım. İnşallah yazılacağım birkaç gün içerisinde. Sizinle de paylaşırım zaten. Öyle bakalım bugün neler yapacağız. Bugün de çekeyim artık böyle bol bol gezmeli, <laughs> oturmalı bir vlog şeklinde devam ediyoruz. Bakın bakın kızımı da göstereyim size. Anneciğim yere basma, ayakkabıların yokken yere basma. Ben böyle piknik sepetini hazırladım. İlla bunu da götüreceğiz diyor. Ne yapacaksak sahilin pisliğini temizleyeceğiz herhalde. Kendi evimizin pisliği bitti. Şimdi burada kızım da. Anneciğim nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bana bakar mısın? Evet, bir tane oyuncak kapmış bile. Şimdi aşağı ineceğiz. Aşağıda birazcık oyalanırız, oynarız. O sırada da amcamlar gelir zaten. Bir piknik sepetimiz inecek. Bir de ızgara var. Bu inecek. Bakalım. Karen kendi inebiliyor artık çok şükür merdivenleri. Ben de kendim bunları alır taşırım.